Merhaba, bugün Likya Sohbetlerinde Kaş Hayvan Barınağı'ndayız. Emine bizimle. Hoş geldin Emine.
Hoş buldum. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Senin sosyal medya paylaşımlarını gördüm. Burada çok güzel bir proje gerçekleştiriyorsunuz. Bunu paylaşalım, duyuralım istedim çünkü yardıma da ihtiyacınız var. Sen şimdi önce senin ağzından dinleyelim. Aslında bir güzellik uzmanısın.
Evet.
Bu arada beni takip edenler bilirler Zeyna'yı.
<laughs>
Ben Zeyna'nın videolarını falan, fotoğraflarını çok paylaşıyorum. Onun da annesisin.
Evet, Zeyna'nın annesiyim.
<laughs> Seninle öyle bir bağımız da var.
<laughs> Evet.
Evet, hani hayvan barınağında sen Almanya'daydın yakın bir zamanda. Bir baktım hayvan barınağından paylaşımlar yapıyorsun. Burada ne yapıyorsunuz?
Evet, Almanya'dan geldim. Biliyorsun kurallar var. 14 günlük izole hayat geçirmem gerekiyordu burada. 14 gün. O doldu. Sonra dolduktan sonra arkadaşlarla bulaşalım diye haber saldım. Dediler biz barınaktayız. Dedim aa nasıl? Ben de geliyorum. Geldiğimde şöyle üzücü bir olayla karşılaştım. Sadece 3 kişiler, 4 kişiler. Başka hiç kimse yok. Bunu
Burada ne yapıldığını da söyleyelim.
tabii.
Kulübe.
Aynen. Burada görmüş olduğun kulübeleri hazırlıyoruz.
Evet. Evet.
Eski paletlerden. Nerede palet bulursak onları getiriyoruz.
Hı hı.
Kendi imkanlarımızla.
Çünkü böyle bir ihtiyaç var değil mi buradaki hayvanlara?
Tabii ki, tabii ki kesinlikle böyle bir ihtiyaç var. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Belki ormanda şu an sahipsiz 300 tane, 400 tane köpek var.
Hı hı.
Ve bunların hepsi dışarıda yatıyor. Yani hiçbir şekilde kalacak yerleri yok. Mamaları yetersiz, suyu yetersiz. Ve biz bir an önce tam Kaş'a kış gelmeden dedik ki kulübe hazırlayalım. Bu şekilde.
Evet.
Belediyemiz de başlattığı bir proje aslında. Barınak yapıyorlar yukarıda.
Evet, yukarıda yeni barınaklar yapıyorlar.
Aynen orada da yazıyor bitiş tarihi 5 Ocak yazıyor.
5 Ocak yazıyor, evet.
<laughs>
<laughs> 5 Ocak yazıyor, doğru. Bir şey de kalmadı aslında.
Aynen. Bir şey de kalmadı. Eğer onlar da tabii ki o tarihe kadar bitirmiş olurlarsa işimiz daha da hafiflemiş olacak. Ümit ediyoruz biterler. <laughs>
Evet. Kaş'ta yani bulunduğumuz mekan Kaş'ın ısısından daha düşük bir ısıya sahip.
Tabii ki rakım olarak burası çok daha yüksek.
Yüksekte, yakın olmasına rağmen Kaş'a,
Evet. Kesinlikle, kesinlikle rakım olarak daha yüksek. Mesela biz saat 5'ten sonra zaten çalışamıyoruz çünkü çok üşüyoruz.
evet.
Çok soğuk oluyor.
Hatta gece 12'de 0 derece oluyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki eve gittiğimde de hep tabii ki düşünüyorum ne yapıyorlar diye. Bilmiyorum kim tarafından, iyi niyetli tabii ki. Buraya konteyner getirmişler. Yağmur yağdığında ya da soğuk geldiğinde konteynerin içinde yatabilsinler ya da kendilerini koruyabilsinler diye. Ama konteyner Çelik yani sonuçta çok soğuk oluyor. Sanırım içindeki o koku da hala var. Ne kadar yıkansa da. Köpekler kesinlikle içine girmiyor. Kaç günden beri buradayım ve orada hiçbir köpek görmedim.
Evet.
Dün de şöyle bir şey olmuş. Köpekler gerçekten bizim 2 günde hazırladığımız 8 kulübenin içinde yatmışlar. Mustafa abi sağ olsun söyledi, bugün o güzel haberi verdi.
Ne güzel.
Ya çok mutlu olduk. Hatta böyle ilk gün ben de kulübenin içine girdim. Hani alışsınlar diye görmüşsündür Instagram'da, çok güzeldi.
Evet. Gördüm o paylaşımı.
İşte önce ben girdim. Hadi gel oğlum, gel kızım, gel köfte, gel serseri derken <laughs> öyle güzel bir şey oldu yani. Yatıyorlar şimdi.
Evet.
Kullanmaya başladılar.
Yani konteynerlerin zaten normalde dışarıdan bakınca da görüntüsü çok iyi görünmüyor.
Aynen öyle Elif'ciğim, aynen öyle. Gerçekten çok kötü bir görüntü. Ya işte belediyeye ya telefonla arayarak ya da yazılı bir rica edeceğiz.
Hı hı.
Alabilir misiniz diye. Hatta dün şöyle bir şey oldu. Biz burada çalışırken belediye başkanı geldi ekibiyle. Küçük de bir çekim yaptılar ama biz maalesef onlarla görüşemedik, irtibat kuramadık. Görmüşlerdir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani gelirken herkes görebiliyor.
Evet, yolun önünde evet bir göz kirliliği oluyor.
Göz kirliliği. Aynen.
Belki geçici olarak böyle bir yardım yapılmak istenmiş olabilir.
Tabii.
Burada gönüllü bir şekilde arkadaşlarımız işte kulübeler hazırlıyorlar. Bana kısa bir süre önce burada yaz dönemini geçiren Özlen Hanım var. Özlen Hanım beni arayıp, Elif çok güzel programlar yapıyorsun. Hayvanlarla ilgili de programlar yapsan. İşte sokakta bir sürü kedi besliyorum ben ve İstanbul'a şimdi gidiyorum. Ne yapacaklar merak ediyorum demişti. Benim de kafamda hayvanlarla ilgili biraz daha kapsamlı, böyle bir detaylı bilgilendirebileceğimiz programlar yapma fikri vardı. Evrende Beraberiz başlığını vereceğim bir seri düşünmüştüm. Daha hani kendim arka planda çalışıp hazırlıklı o programları yapmak istiyordum. Buradaki çalışmayı görünce hem bunu duyurmak, yardım desteği istemek için giriş olsun bir anlamda, ben de adım atmış olayım.
Çok güzel.
Çünkü gerçekten evrende beraberiz hayvan dostlarımızla.
Çok güzel. Kesinlikle, kesinlikle.
Çok da mutlu oluyorlar. Burada geldiğimiz zaman hani kime üstüne kucaklara atlayıp hani ne yapacaklarını şaşırıyorlar.
Kesinlikle. Görüyorsun zaten.
Evet.
<laughs>
<laughs> Benim de öyle, evet.
Yani bugün de nasıl yaptım böyle bir şey bilmiyorum ama beyaz giymiştim böyle. <laughs> Ama yani bu şekilde çalışıyoruz yani.
Evet. Evet.
Geldiğimizde direkt hemen sarılıyorlar, öpüyorlar. O kadar seviliyorlar ki hepsinin bir kuyruğu sallıyor.
Evet.
Güzel karşılanıyoruz. Hatta birbirlerini bile kıskanıyorlar. Hani seni daha çok sevdi, beni daha az sevdi gibi kavga bile çıkabiliyor bazen.
Evet.
Ama yani çok güzel bir şey. Ya Elif, bir de bir şey daha söyleyeceğim. İki günden beri gerçekten burada sadece 3 kişiyiz, 4 kişiyiz ve inanılmaz derecede çalışıyoruz. Hava da soğuk. Yemek yemeyi unutuyoruz, su içmeyi unutuyoruz. Eve gittiğimizde böyle bir çöküyoruz yani.
Paylaşımlardan şöyle bir şey oldu. Hiç beklemediğim insanlardan yardım geldi.
Evet.
Ya bu beni o kadar duygulandırdı ki ya Bodrum'dan geldi, İstanbul'dan geldi, her yerden. Kaş'tan biraz daha fazla bunu istiyorum, yani bunu bekliyorum. Biz para istemiyoruz. Belki birinin bahçesinde ahşap parçası vardır ya, bir tane parça olsa bile bizim o kadar çok işimizi görecek ki. Eski polar ya da havlu ya da ne bileyim çarşaf ne varsa, belki kargodan bir şey gelmiştir, bir parça strafor vardır evinde. O bile bizim işimize yarayacak.
Evet.
Bunlar böyle gönüllü olarak toplanabilecek şeyler. Hiç para sarf etmeden, bir şey harcamadan. Tabii ki de biraz maddiyata ihtiyacımız var.
Ki cebinizden de para harcadınız diye biliyorum.
Tabii ki harcadık, tabii ki çok fazla harcandı. Mesela bunlar, bu çatı izolasyonu, bunlar çok pahalı. 3 kişi biz buna yetişemiyoruz.
Hı hı.
Mümkün değil. Bir de pandemi, benim güzellik salonum var ama kapalı, çalışamıyorum.
Evet, doğru.
Arkadaşlar da işte barda çalışıyor ya da diğer arkadaşımız paraşüt. Yani sezonluk Kaş'ta çok kısıtlı. Yani nereye kadar yetişeceğiz?
Evet.
O yüzden yardıma ihtiyacımız var.
Evet. Yardıma ihtiyaçları var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hem emek anlamında destek olunursa çok mutlu olacaklar. Hem de çünkü daha hızlı ilerlenecek, daha hızlı, daha çabuk bitecek ki burada yapılan iş. Hem de malzeme olarak kimin nasıl bir katkısı olabilirse çok iyi olur.
Tabii.
Ben mesela bugün geldiğimde şeyi fark ettim işte. Paletler bulunmuş ama paletler aslında bunu yapmak pratik. Çok da komplike bir şey değil. Palet, 3 tane palet bir araya getirilerek yapılıyor.
Tabii.
Fakat o paletlerdeki çiviler, yani kullanılmış palet olduğu için ondaki çivileri sökmek de apayrı bir işti. Geldiğim zaman baktım esas iş dedim bu çivileri çıkartmakta.
Tabii tabii. Benim hala kolum ağrıyor.
Evet.
<laughs> Yani sürekli sol elimle çalıştığım için tabii çivi çıkarıyorum ben.
Sen daha çok onlara yardım ediyorsun çünkü.
Diğer daha ağır işleri erkekler yapıyor.
Erkekler yapıyor.
Evet, orada başladılar. <laughs> Evet, size de merhaba.
Hareketlenme var artık.
<laughs> Evet.
Seslerini biz duyuyoruz, bilmiyorum ekrana geliyor mudur?
Evet, evet. Onların da diyecekleri çok şey varmış.
Hayvan dostlarımız evet bir hareketlendiler şu anda.
Alalım mı sırayla? <laughs> Elif, onların da diyecekleri varmış.
Evet sanıyorum <laughs> konuşmak istiyorlar.
Alalım sırayla. <laughs> Sıradaki. <laughs>
Bu arada evde kullanılmayan eski battaniyeler, başka bilmiyorum hani senin aklına gelen bu malzemelerle ilgili.
Aynen.
Mesela işte geldiğimde keser, çivi çıkartmak için kesere ihtiyacınız vardı.
Aynen. Evet. Evet. Ya bekliyoruz.
Bekliyordunuz çünkü hani keseri.
Hani 4 kişiyiz, 3 kişiyiz ama keser 2 tane var elimizde.
Evet. Ve hemen sen birilerini aradın.
Şimdi
Bugün mesela birazdan getirecekler.
tabii tabii.
Gerçekten bu sosyal medyadan ulaşıldığı zaman da çok
Çok fena.
Çok fena.
etkili oluyor.
Kesinlikle öyle. Kesere ihtiyacımız vardı. Önce dedik satın alalım tekrar kendi paramızla. Ondan sonra sen de dedin ya, ya niye ya paylaşalım, ne gerek var?
Ne gerek var? Evet, onu başka bir şey.
<laughs>
Yani birinden isteyelim getirsin diye.
Tabii birbirimizden isteyelim çünkü o parayı mesela işte bu izolasyon için mama da olabilir, her şey için olabilir.
Mama alınır yani en kötü. Evet. Ucuz bir şey de olsa yani.
Ama keser böyle ödünç olarak alınabilirdi.
Evet.
Paylaştıktan hemen 5 dakika içinde miydi? Ne kadar sürdü?
Evet evet. Yani o kadar bir şey.
5 dakika içinde sağ olsun Serdar abi her işime de koşan gerçekten. O da dedi yarım saat içinde yanındayım dedi, getiriyorum.
Evet.
Çivi istedik ondan. İşte teknesinde şey varmış hatta su geçirmeyen boya varmış.
Evet, çivi. Vernik, evet.
Vernik varmış. Onları da getirecek.
Yani vernik elinizde fazla varsa böyle bir katkı sağlayabilirseniz çok iyi olur.
Öyle. Evet. Bir de bir şeyi daha dile getirelim lütfen. O çok önemli. Buraya gönüllü olarak hep İngilizler geliyor yardım etmeye. Yıllardan beri. Anlatabiliyor. Yani bu barınağa burada yaşayan İngilizler, burada yaşayan yabancılar diyelim ki, çünkü içinde Hollandalı da vardır, Fransız da vardır.
Burada yaşayan İngilizler barınağa yardım ediyorlar. Ha tabii, evet.
Hani onlar yıllardan beri gerçekten, yani eğer bu barınak bu şekildeyse onların sayesinde
Duyarlı davranıyorlar.
çok duyarlı davranıyorlar. Hatta işin güzel tarafı da buradaki sahipsiz patileri gerçekten resimlerini çekip yurt dışına gönderiyorlar. Ve o kadar güzel ailelere gönderiyorlar ki yani çok güzel ya, sıcak bir ortam ve biliyorsun yabancılar da zaten evlerinde besliyorlar.
Hmm, ne güzel.
Bizim burada daha çok hani tabii şimdi evinde de besleyen var ama özellikle bu büyük işte şoför köpeği, işte kurt köpeği ya da bu akbaş gibi köpekleri daha çok evlere alınmıyor biliyorsun.
Hı hı.
Ama İngilizler bunları yurt dışına götürüyor. İşte yurt dışında sahiplendiriyorlar ve çok iyi ilgileniyorlar. Bununla ilgili de aslında bir tane Facebook sayfası var.
Tamam.
Oradan takip edebilir herkes. Nasıl sahipleniliyor, nasıl bir eve gidiyor.
Hı hı.
Öyle çok güzel bir sayfa var, kesinlikle var.
Hı hı. Burada aynı zamanda kendisi şu an sanıyorum burada değil, bir veteriner var.
Evet, burada bir tane de yani bir tane veteriner var zaten. Didem Hanım var. Didem Hanım burada yalnız çalışıyor. Belediyenin sadece bir tane veterineri olması büyük bir kaos. Çünkü Didem Hanım burada inanın saat gece 2'ye kadar, 3'e kadar ameliyatta yalnız duruyor. Yani hiç mi bir sosyal hayatı yok? Yani defalarca bu hatta dile getirildi diye de duydum. Talep edilmiş, desteğe ihtiyacı olduğunu biz hepimiz görüyoruz. Didem Hanım'ın 24 saat telefonu susmuyor.
Çok özverili bir şekilde burada hizmet veriyor.
Ya inanılmaz derecede hizmet veriyor. Yani her buraya geldiğinde, yani keşke siz de çekebilseydiniz Didem Hanım'ın buraya geldiğinde işte köpeklerin nasıl onu karşıladığını ve onlarla konuşma şekli.
Ya çok ayrı, çok severek yapıyor işini. Ona kesinlikle başka bir arkadaş daha lazım. Yani arkadaş dediğimde veteriner gerekiyor.
Evet, tabii.
Yani bir tane de değil, iki tane gerekiyor.
Hı hı.
Çok fazla köpek var Elif'ciğim, yani gerçekten çok fazla var. Orada gördüklerin ayrı. Bir de buraya zaten Kaş'tan gelirken o kavşak var ya, oradan başlıyor.
Orada başlıyor. Evet, yıllardır ben geldiğimden beri hep orada görüyorum. Yani ana yola hatta çıkıyorlar.
Aynen öyle.
Kaza olup ölen oluyor.
Tabii tabii tabii. Oradan zaten başlıyor. Görüyorsun yani belki 500 tane var.
Hı hı.
Didem hangisine yetişsin?
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey daha var. Bu konu da beni çok üzüyor. Biliyorsunuz nüfus olarak zaten Kaş'ta, merkezde daha fazla. İşte barlar açılıyor, restoranlar açılıyor, meyhaneler açılıyor. Herkes bir köpek sahipleniyor. Beslemeye başlıyor yazın.
Yazın. Hı hı.
Bütün mekanların bir köpeği oluyor. Hatta ekleniliyor. Ekliyorlar bir de başka köpekte. 29 Ekim'den sonra sezon bir bitiyor. Köpekler kalıyor öyle meydanda. Anlatabiliyor muyum? Hani bu çok vahim.
Evet.
O kadar çok köpek, ben ilk kez buraya geldim. Daha 2 günden beri buradayım. O kadar çok köpek oldu ki, aa sen ne yapıyorsun burada? Aa, tabii ki meydandan biliyorum.
Aslında meydandan biliyorsun.
Yani meydanda beslediğimiz köpek normalde. Aa böyle Tatari bu bizim meydanda beslediğimiz köpek değil mi? Aa Köfte sen ne yapıyorsun burada? Sen nasıl geldin? Hani hepsini bir de isimle de biliyoruz. Ya çok üzülüyorum bu duruma. Bir de beni gördüklerinde de tanıyorlar.
Hı hı.
Ah sen mi geldin? Beni almaya mı geldin? Hani beni yine meydana götür gibi. Ya içim parçalanıyor tabii. Kolay bir şey değil.
Hı hı.
Bizim burada öncelikle çok fazla desteğe ihtiyacımız var. Yani maddi manevi kim destekleyecekse artık hani desteklesin, sesimizi birileri duysun. Ya maddi, sadece maddi bir şey de olmasına gerek yok. Belki birisinin eli çekiç tutuyordur, bize ahşapta yardım etsin.
Evet.
Hani bir saat yine olsa bile geldiğinde çok seviniriz.
Evet.
Çayımız var, kahvemiz var, meyvemiz var. Bugün sandviç de getirdim hatta.
Süper.
Hani bir de vida lazım. <laughs>
Vida vida lazım.
Bugün çok güzel bir olaya şahit olduk sabah geldiğimizde. Hatta Gülizar Hanım da gözyaşlarıma da şahit oldu. Hani tutamadım. Bir aile buradan gelip köpeği sahiplendi.
Ne güzel.
Ve inanılmaz duygulandım. Çünkü oraya sen de gittin, sen de gördün. Yalvarışlarını, o seslerini, o çaresizliği sen de gördün yani.
Hı hı.
Bir şey dememe gerek yok.
Tabii tabii. Yani zaten şey dedim ya ben oraya gezerken, yani psikolojileri iyi değildir buradaki hayvanların diye. Çünkü ne bileyim bana Üzücü geldi onları o şekilde görmek.
Tabii ki bir de o kadar güzel köpekler var ki mesela Golden var ya da işte başka daha cins köpekler var ve şundan emin olabilirsin, bunların hiçbiri aslında sokak köpeği değildi.
Hı hı.
Bunlar bir zamanlar, tamam mı, satın alınmış, çocuğuna hediye edilmiş ve sonradan sokağa atılmış bir köpek. Ya çok belli yani, çok belli. O yüzden de oradaki o psikolojik durumu çok farklı bir şey. Ay, yani benim istediğim şu, yani köpek almayın, sahiplenin. Çok güzel köpekler var.
Evet, satın alma, sahiplen sloganı da hep
Yavrumu Aynen.
bu alanda emek verenler hep bunu dile getiriyorlar. Gerçekten satın almayıp sahiplenmek çok önemli. Var olan canlara biraz destek vermek lazım. Bir de bağlanıyorlar.
Tabii.
O kısmı da çok kıymetli. Ben mesela sen Almanya'ya gittiğin zaman Zeyna'ya baktığımda hem ben ona bağlandım hem o bana bağlandı ve sonrasında işte korona olduğunda bir panikledik. Mesela ben eve alamadım, böyle bir üzüntü yaşadım. O içeri almıyorum diye o dışarıda üzülüyor filan.
Aynen, aynen.
Gerçekten böyle bazı şeyleri yaparken alınan bir köpeği sokağa bıraktığınızda yaşadığı duygusallık çok kötü oluyor.
Çok ağır, çok kötü, çok kötü oluyor, çok kötü oluyor. Yani illa gerçekten köpek istiyorsanız barınak.
Evet.
Yani barınak, yani o anı anlatamam size. Çok farklı bir duygu. Ya, keşke çok büyük bir, yani küçük bir evim olsa da büyük bir bahçem olsa hepsini alıp orada <laughs> besleyebilsem yani. Her geldiğimde ona dua ediyorum.
Evet.
Ha, keşke çok büyük bir bahçem olsa, orada hepsine bakacak kadar bütçem olsa, gücüm olsa gibi.
Ama işte burada bireysel herkes, yani senin gibi hayvansever, işte Özden Hanım'ın beni aradığı gibi bireysel olarak emek harcayan pek çok kişi var ama tekrar ediyorum, evrende beraberiz. Hep birlikte buna el atabilirsek, yani hayvanlardan korkuyor olabiliriz, mama katkısı yapabiliriz. Hani illa herkesin de kendi şeyini zorlamasına gerek yok. Evinde bakmayabilir belki ya da bahçesi vardır, bakmayabilir belki. Ama en azından var olan hayvanlara sahip çıkalım.
Kesinlikle. Hatta geçen Serdar abi de şöyle bir şey söylemişti. Emineciğim biliyor musun, bizim her kazandığımız kuruştan onların da hakkı var. Çünkü onların doğasında yaşıyoruz.
Evet.
Yani onların da hakkı var.
Ve onlar bizim enerjimizi anında değiştiriyor.
Tabii ki, tabii ki.
Bazen yol arkadaşı oluyor en büyük.
Kesinlikle. Depremlerde bile onlar bizi korumuyor mu?
Evet, evet. Aynen.
Yani
Depremde ne kadar insanları buldular.
tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani çok bambaşka. Peki çok teşekkür ediyorum Emineciğim.
Öyle. Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz hem emekler için ve bilgiler için.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Her zaman yine bekleriz. Dediğim gibi çayımız, kahvemiz herkese yetecek kadar var.
Teşekkürler.
Herkesi bekleriz. Öyle. Teşekkürler tekrar. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.